Gönderdiğim duayı 96 kez okuyormuşsun. Virüs senin olduğun yere gelemiyormuş. Bizim de komşumuz İtalya'dan döndü. Orada da durum çok kötüymüş. Bu videoda balıklar sudaki virüsten kaçmaya çalışıyormuş ya. Hemen izleyin, videoyu siliyorlar. Hollanda'dan dönen komşum diyor çok kötü.
Bu vakalardaki
Asıl patlama Temmuz'da olacakmış.
Bacanak o zaman şimdi alalım, Temmuz'da satarık, kar ederik. <laughs>
Bunun aşısını bulmuşlar ama maske satılsın diye söylemiyorlarmış.
Ya inanmayın böyle saçma şeylere. Sadece uzmanları dinleyin, başka bir şey yok. Biz nereden nasıl yalan yanlış bilgi toplarız diye uğraşırken bu üniversite okuyan küçük bok çıkmış bize doğru bilgi veriyor.
Yok yok Hasan amca yakmayın, ben inandım size, ben de sizdenim vallahi.
İspatla bakalım.
Ev arkadaşımın kayınçosunun 3 aylık bebeği elbiseleri biber salçasıyla kaynatırsan virüsün bulaşması daha zor.
Yaklaşma.
Dedi şey demiş miş mi miş mi.